Açalım ben kapıyı.
Baba.
Baba. Dur, dur bir saniye. Oyun çöktü de.
Aman be, bunu vermeyi unuttum.
Tekrar bardan başlayayım. Bunu vermeyi tebrikler. Az önce okumuştum ben bunu. Tekrardan okumakla vakit kaybetmeyek. Kapıya doğru ilerleyeyim.
Baba.
İçeride neler oluyor? Buradaki gazeteyi okuyak. F K. Gizemli enfeksiyonlardan dolayı yüzde üç yüz artış. Civar hastanelerde giriş yapa-, girişler tavan yaptı. Gıda ve İlaç Dairesi kom-, kontamine mahsul listelerini genişledi ve ürünler için büyük çaplı geri çağırmalar bekleniyor. Gıda ve İlaç Dairesi'nin ekinlerdeki muhtemel mantar bulaşısı üzerinde yürüttüğü soruşturma ülke çapında sürüyor. Ülkede genellikle tedarikçilerde görünen ilk listelerde Güney Amerika'da ihlal edilen ekinler de dahil uyarılar yapılmıştı. Şu an ise Orta Amerika ve Meksika listeye dahil ettik. Pek çok şirket raflarını gıda ürünlerini kendi istekleri doğrultusunda topladı bile. Gıda ve İlaç Dairesi'nin gıda ürünleriyle ilgili kapsamlı bir liste